Hilal Hanım, Hilal Hanım bir şey söyleyeceğim.
Kırmayalım diye söylediği sözleri hatırlatırım.
Siz gazetecilik falan yapmıyorsunuz şu dakika burada.
Habertürk'ün Ankara temsilcisi Erdal Şen, Adil Öksüz'ü, yani 15 Temmuz'un kilit ismi Adil Öksüz'ü evinde saklayıp ona yardımcı olan kişidir.
Siz burada itibar suikastı yapıyorsunuz. Siz burada itibar suikastı yapıyorsunuz. Siz adınız geçtiği için söz hakkı istediniz ve biz sizi bağladık.
Benim adımı geçirince kolay, ben sizin adınızı hatırlatınca mı zor?
Bakın siz adınız geçtiği için ama siz adınız geçtiği için söz hakkı istediniz ve biz sizi bağladık.
Ben cevap vereceğim.
Bir dakika ama siz kişileri hedef alarak kişileri ve kurumu hedef alarak itibar suikastı yapıyorsunuz.
Ben cevap vereceğim. Adımla alakalı söylenenlere de cevap vereceğim. Ama sizin geçmişinizin unutulmasına da asla izin vermeyeceğim. İtibar suikastı değil ki Habertürk TV yayın koordinatörü Oğuz Usluer, değil mi? FETÖ'den tutuklu. Genel yayın koordinatörü Abdullah Kılıç. Haber müdürü Cuma Ulus. Yine 15 Temmuz'un kilit ismi Adil Öksüz'ü evinde saklayıp kaçmasına yardımcı olduğu gerekçesiyle tutuklanan Habertürk Gazetesi Ankara temsilcisi Erdal Şen, Adil Öksüz'ün bacanağı oluyormuş bu arada kendisi.
Devletin denetiminde olan TRT, bakın bir şey söyleyeceğim. Bakın bir şey söyleyeceğim Hilal Hanım, siz itibar suikastı
Daha çok şeyler sayabilirim.
Bu doğru bir bakış açısı değil ki kaldı ki yani.
yapıyorsunuz. Size çok teşekkür ediyorum.
İtibar suikastı yapmıyorum. Bunların hepsi bilinen
Binlerce hakim
Siz cevap
gerçekler.
savcı çıktı ya.
hakkı sınırlarını aştınız.
Hepsi belgeli hanımefendi.
Böyle şey olur mu?
Hilal Hanım, siz cevap hakkı sınırlarını
Ben
Binlerce hakim savcı çıktı.
aştınız.
cevap hakkımı kullanacağım.
Çok teşekkür ediyorum size.
Böyle şey olur mu? Böyle bir bakış açısı olur mu?
Müsaadenizle kullanacağım. Daha kullanmadım.
Çok ayıp.
Size çok teşekkür
Çok ayıp.
Hayır, teşekkür
ediyorum. Size çok
Nasıl yani biz
falan
teşekkür ediyorum.
cevap veremeyecek miyiz şimdi bu kadına?
Size çok teşekkür ediyorum.
Kaplan Taraf Gazetesi'nin tetikçisi ya. Evet.
Peki tamam.
Hilal Kaplan Taraf Gazetesi'nin tetikçisi. Ben bu stüdyolarda cemaatçilerin yüzüne konuşurken gıkını çıkaramıyordu Hilal Kaplan. Ben İlhan Cihaner'i, Hanefi Avcı'yı yazdığımda cemaatin bulunduğu gazetede bana ateş ediyordu.
Bir şey söyle.
Hilal Kaplan kim ki ya? Hilal Kaplan kim olabilir?
Bu kurum.
Hilal Kaplan Fethullah Gülen için şiir yazmış bir kadın.